Alt üst hepsini kesmişsiniz değil mi? Aynı Türkiye. Hemen işleri, icra, cihan, geliyor, montuyor, iş yok.
PVC çelik kapı, oda kapı işi yapıyoruz. Geçen senenin maliyetiyle bu senenin maliyeti birbirine çakışıyor. Mesela geçen sene çelik kapının bir çelik kapının maliyeti 800 TL iken şu anda 3000'e yakın fiyatı buluyor. PVC eskiden bir daireyi 7000 8000'e komple yenilerken şu anda 25.000 30.000'e yakın civarlarında bir paraya mal oluyor. Ve bu da bir insanlar artık ev yapamaz duruma gelmiştirler. PVC'yi ana bayisinden alıyoruz. PVC boy olarak geliyor, metre bazı geliyor. Ama mesela demir oluyor, PVC'ye demir giriyor, onlar kilo bazı geliyor. Kilo mesela demir dolara bağlı olduğu için her zaman kur bize yüksek geliyor. Sana bugün 1 milyara verdiğim kapı yarın sormaya gelsen 1200'e vereceğim. Çünkü durmadan fiyatlar artış gösteriyor. Onun için durma noktasındayız. Sıkıntı yani, piyasa bayağı bozuk. Hepimiz mesela küçük dairelerden artık geçinmeye bakıyoruz. Mesela tamirlerden çıkıyor. Mesela 7 ay önceki çelik kapıyı ben bir müşteriye takmasıdır, nakliyesidir hepsine 900'e mal ediyordum. Ama şu anda 3000'e yakın. Neden? Mesela ben önceden şehir içi bir nakliyeyi 40 liraya atarken şu anda 150-200 liraya atıyorum. Mazot pahalı oldu mu nakliye geliyor. Mesela o ben çelik kapı yaptım, çimento içine koyduğum için çimentoya zam geldiği için maliyeti arttırıyor. Ustalar mesela maliyet arttıkça artık işçi maaşı artıyor. İşçi maaşı arttıkça ödenemez hale geliyor. Onun için bizi çok sıkıştırıyor. Yetkililerden bu artan maliyetleri düşürmeleri lazım. Önümüzü açmaları lazım. Destek vermeleri lazım.
Yani durum olarak bir <clears throat> %60 bir gerileme oldu.
2-3 esnaf arkadaşın dükkanı kapatmasına şahit olduk. Yani böyle giderse bizim de akıbetimiz ne olur? An meselesi, her an biz de kapatabiliriz. PVC, alüminyum, sineklik, korkuluk gibi işlerle uğraşıyoruz ama artık bir tadı tuzu kalmadı. Fiyatların artış sebebinden dolayı artık hiçbir şeye yetişemiyoruz. Bugün bizim sektörümüzde bir 10 bin TL değeri şu an bizim gözümüzde 1000 TL oldu. 1000 TL 100 TL oldu. Artık hiçbir şey alamıyoruz. Mesela malzemeciye gidiyoruz, bir şey alacağız, elimizi bir atıyoruz. Bize çok pahalıya mal oluyor. Biz bunu müşteriye sunamıyoruz. Alüminyum fiyatı mesela 7-8 ay öncesinden kilosunu 28'den aldığım alüminyum bugün 95'ten almak zorunda kalıyorum. 3 katı bir artış yaşandı. Ben bunu müşteriye yansıtmadığım zaman da bu sefer ben iş yapamıyorum. Yapamadığımda da en kötü bir ay, 2 ay sonra bu beni çok fazla etkiler. Şu an fabrikada alamıyoruz. Mesela diyelim ben sipariş veriyorum, siparişim bir ay sonra bana geliyor. Ben nakit ödüyorum ama ben müşteriyi bekletemiyorum bu şekilde. Bu da bize zarar olarak geri dönüyor. Mesela 100 milyona aldığım şeyi 130'a satıyorum. 130'dan sattığım şeyi gidip 140'a alıyorum. 150'ye satıyorum, 160'tan alıyorum. Yani bu şekilde bir döngüç var. Bunu da nasıl kapatırız bilmiyorum. Maddenin fiyatlarının düşmesini talep ediyorum yetkililerden. İnşallah sesimizi duyurabiliriz yetkililere.